Değerli yarışseverler, altı Mayıs Cumartesi günü İzmir'de gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazılarının idman görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu dışta izlediğimiz Çelik Ali. Hemen içinde Kapoğlu Bey var. dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz altı nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta iki yaptı. Dışta izlediğimiz Çelik Ali Murat Ok'la çalışmıştı bu safkan. iki numaralı Göz Göz Serkan. Mehmet Göksu eşliğinde dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk nokta üç, dört yüzünü yirmi altı yaptı Göz Göz Serkan. Dıştaki safkan Noble Runner. Hemen içinde ise White Storm var. altı yüz kırk buçuk, dört yüz yirmi yedi buçuk galobunu dört Mayıs'ta Barış Vatansever'le gerçekleştirdiği dışta izlediğimiz Noble Runner. İçte ise White Storm vardı. beş numaralı Karazımba ile devam ediyoruz. Samet Çakar eşliğinde yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüz yirmi altı buçuk yaptı Karazımba. altı numaralı Spectre Girl ekranlarda Murat Ok eşliğinde dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüz yirmi altı rakamlarını yakaladığı bu safkan. Birinci koşuya ait son görüntü. yedi numaralı Wild Hunter'a ait Gökhan Erduman eşliğinde dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi nokta dört yaptı Kır Safkan. Always Lucky Bursa pistinde Bilal Karadeniz'le otuz Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında binini bir sıfır üç, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı. Ekranlarınızdaki Always Lucky Bursa pistinde çalışmıştı. üç numaralı Ayur Namat Halil Gün'le üç Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüzünü yirmi altı yaptı. beş numaralı Speedy Food ekranlarınıza geldi. Onur Şevket İrtiş'le iki Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda binini bir on nokta dört, dört yüz yirmi nokta iki yaptı Speedy Food. altı numaralı Thunder Jest Tuncay Altınkılıç'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobuyla İdman Pisti programına konuk oluyor. Thunder Jest çalışma sonucunda altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı.
Üçüncü koşuya ait ilk görüntü dört numaralı Yarımada ekranlarda. Bekir Mert Mırık'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli altı nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta altı yaptı Yarımada. beş numaralı Adamım İzmir'de günün erken saatlerinde Tuncay Altınkılıç'la gerçekleştirdiği çalışmasında dört Mayıs'ta altı yüz kırk nokta altı, dört yüzünü yirmi nokta altı yaptı. altı numaralı Yeğenim Toprak dıştaki safkan, içte ise Lupo var. altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz galobunu dört Mayıs'ta Oktay Kızıldaş'la gerçekleştirdi dışta izlediğimiz Yeğenim Toprak. yedi numaralı Baş Kısrak Burak Koçoğulları ile yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda bin iki yüzünü bir yirmi altı nokta yedi, binini bir on bir nokta yedi, dört yüzünü yirmi dokuz nokta üç yaptı. bir numaralı Duty Beauty beş Mayıs'ta Harun Gürgen'le gerçekleştirdiği Kenteri ile koşu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. iki numaralı Follow the Leader ekranlarda Feyzullah Avcı ile dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı bu safkan. dört numaralı Narayama'ya ait görüntülerle devam ediyoruz. Feyzullah Avcı ile yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği çalışmasında rakamsal değerler Narayama için sekiz yüz elli bir, dört yüz için yirmi altı oldu. altı numaralı Tangül Hanım dört Mayıs'ta Halil Yolaçıcı ile gerçekleştirdiği sprintinde dört yüzünü yirmi altı nokta sekiz yaptı. yedi numaralı Wind of Love Sinan Akşın'la üç Mayıs'ta çalıştı. altı yüz otuz yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta yedi yaptı Wind of Love isimli safkan. sekiz numaralı mister Loverman ekranlarda Uğur Aydilek'le Bursa pistinde otuz Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda binini bir sıfır üç nokta altı, dört yüz yirmi dört nokta sekiz yaptı bu safkan. Dördüncü koşuya ait bir diğer görüntü dokuz numaralı Rainfall'a ait. Hüseyin Topsakal'la çalıştı. Takvim yaprakları Nisan'ın yirmi dokuzunu gösterirken sekiz yüz elli iki nokta iki, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı Rainfall. on bir numaralı Haylazım Bursa'da Sinan Çetin'le çalıştı dört Mayıs'ta. sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dört nokta üç yaptı Haylazım.
Bursa'da çalıştığı bir numara kayıtlı Kıvılcım Kız Fatih Akbulut'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında sekiz yüz elli altı nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört yaptığı Kıvılcım Kız. iki numaralı Ahirdağ Erhan Ok eşliğinde dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk buçuk, dört yüzünü yirmi altı yaptı bu isim. dört numaralı Cesur Rüzgar İzmir'de iç pistte çalıştı dört Mayıs'ta Mert Uyar'la. Kır Safkan için çalışma sonucuna rakamsal değerler altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. beş numaralı Miri Miran Orhan Bozyel eşliğinde dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk bir nokta yedi, dört yüzünü yirmi nokta üç yaptı Miri Miran. altı numaralı Taş Kalp Onur Şevket İrtiş'le yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda bin iki yüzünü bir yirmi dokuz nokta yedi, binini bir on beş, dört yüzünü otuz bir nokta iki yaptı Kır Safkan. yedi numarayla start alacak olan Hasan Canım ekranlarda. Cuma Akkılıç'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk bir nokta üç, dört yüz yirmi yedi buçuk rakamlarını yakaladı bu safkan değerli izleyenler. sekiz numaralı Klepe Mehmet Göksu ile dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüzünü kırk dört nokta iki, dört yüzünü yirmi dokuz nokta iki yaptı ekranlarınızdaki Klepe. Olgun Rüzgar dıştaki safkan. Hemen içinde ise Nanba kızı var. sekiz yüz elli altı buçuk dört yüz yirmi dokuz galobunu dört Mayıs'ta Mehmet Göksu ile gerçekleştirdi. Dışta izlediğimiz Olgun Rüzgar. Bilgisayarlar ekranlarda altıncı koşuda bir numara kayıtlı safkan Sefer Soysal'la çalıştı dört Mayıs'ta. altı yüzünü kırk nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta yedi yaptı. iki numara Agent Knight ekranlarda Gökay Kabapalamut'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz sekiz nokta altı, dört yüzünü yirmi dört yaptı bu isim. üç numaralı King Kong önde, Jason Bourne arkada. bin bir sıfır üç nokta altı, dört yüz yirmi dört galobunu yirmi dokuz Nisan'da Hüseyin Topsakal'da gerçekleştirdi öndeki King Kong. dört numaralı Mingunio ekranlarda Mürsel Kayış da dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı bu isim.
beş numaralı Show Up'la devam ediyoruz. Muhammed Mir Bilgin eşliğinde dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında rakamsal değerler Show Up için sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi beş nokta yedi oldu. altı numaralı Hot Flick, Melih Tezel'le altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi dört galobunu dört Mayıs'ta gerçekleştirdi. Ekranlarınızdaki Hot Flick. İdman Pisti programının bir diğer konuğu sekiz numarayla start alacak olan Living My Best. Muhammed Mir Bilgin'le dört Mayıs'ta çalıştı Safkan altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı. dokuz numaralı Kafkas Gücü Müslüm Baycan'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği çalışmasında altı yüz kırk nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta altı yaptı ekranlarınızdaki Kafkas Gücü. altıncı koşuya ait son görüntü on numaralı Elden Ring. Atakan Cem Dağ devirenle dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş buçuk rakamlarına imza attı Elden Ring. Programımız yedinci koşuya ait görüntülerle devam ediyor. bir numaralı Globetrotter Halil Gün'le dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk, dört yüz yirmi altı yaptı Globetrotter. iki numaralı Kaan Paşa Fırat Artış'la Bursa'da üç Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz sekiz nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta altı yaptı. üç numaralı Kızıltegin Gökay Kaba Palamut'la yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştirdiği galobunda binin bir sıfır altı nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptı Kızıltegin. dört numaralı Sunday Surprise Samet Çakar'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği Kenter ile koşusu öncesi hazırlıkları da tamamlamış oldu. beş numaralı Hatiko ekranlarda Necati Darçın'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk nokta yedi, dört yüz yirmi yedi yaptı Hatiko. altı numaralı Love of Duty Sefer Soysal'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği sprintiyle İdman Pisti programına konuk oluyor. dört yüz yirmi altı nokta üç yaptı Love of Duty. yedi numaralı Snowstorm Gökhan Erdoğan'la dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobuyla İdman Pisti programına konuk oluyor. altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı Kırsafka.
Bir numaralı Acartay ekranlarınıza yansıdı. sekiz yüz elli bir nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta dört işini İsmail Kale ile dört Mayıs'ta gerçekleştirmişti bu safkan. iki numaralı Torun Yusuf altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekiz galobunu dört Mayıs'ta Efekan Elmas'la gerçekleştirdi Torun Yusuf. üç numaralı Karamel Macchiato Murat Durmuş'la üç Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk yaptı ekranlarınızdaki Karamel Macchiato. dört numaralı Hippie Winner sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş galobunu dört Mayıs'ta Gökhan Erduman'la gerçekleştirdi Hippie Winner. beş numaralı Line Peace Feyzullah Avcı ile dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi dört nokta üç yaptı bu safkan. altı numaralı Cerkutay Mert Uyar'la çalıştı üç Mayıs'ta. Rakamsal değerler safkan için çalışma sonucunda bini bir sıfır yedi nokta üç, dört yüz yirmi altı buçuk oldu. sekiz numaralı Greenwich Samet Çakar'la sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüz yirmi altı nokta yedi galop ile ekranlarınıza yansıdı. Greenwich bu çalışmasını yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştirmişti. Son koşuya ait görüntülerle devam ediyoruz. iki numaralı Hadi Gel Muhammed Burhan Öncel'le dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli altı buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı Kırsafkan. dört numaralı Canım Babam sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi nokta üç galobunu dört Mayıs'ta Oktay Kızıldaş'la gerçekleştirdi Canım Babam. yedi numaralı Babam Benim Sinan Akşın'la çalıştı dört Mayıs'ta. altı yüz kırk buçuk, dört yüz yirmi altı buçuk yaptı Babam Benim. sekiz numaraya kayıtlı Gündüz Baba Cuma Akkılıç'ta dört Mayıs'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi buçuk rakamlarının altına imza attı. dokuz numaralı Ateş Bilek. İçteki safkan Ateş Bilek değerli izleyenler, dışta ise Son Emir var. altı yüz kırk bir nokta altı, dört yüz yirmi yedi galobunu dört Mayıs'ta Murat Durmuş'la gerçekleştirdi içteki Ateş Bilek.
on numaralı oğlu Mutlu İbrahim Sefa Söğüt'le beş Mayıs'ta gerçekleştirdiği Kenteri ile koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. on bir numaralı Hür Gökçe sekiz yüz elli altı buçuk dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz galobunu dört Mayıs'ta Oktay Kızıldaş'la gerçekleştirdi Hür Gökçe. İdman Pisti programı sonuna yaklaşıyoruz. on iki numaralı Faranelli Emrah Ayhan'la beş Mayıs'ta gerçekleştirdiği Kenteri ile İdman Pisti programına konuk oldu. Ve on beş numaralı Bombardıman altı yüz kırk bir buçuk dört yüz yirmi nokta iki galobunu dört Mayıs'ta Ali Alpagut'la gerçekleştirdi Bombardıman. Bir İdman Pisti programı daha sonuna geldik değerli yarışseverler. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.